Günaydın. Horoz sesleriyle günaydınlar efendim. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Aa, yine yağmur mu yağmış burada, yoksa su mu şey yapmışlar? Yerler ıslak. Allah Allah. Aa, yerler ıslak. Gece yağmur mu yağdı acaba? Duymadım aslında ama. Aa, fıskiyeler de çalışmış olabilir ama etraftan. Şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Gerçi ben tek gidiyorum. Bizimkiler önden gitti. Çok acıktık diye. Benim de uykum vardı vallahi. Siz gidin dedim. Ben de arkanızdan gelirim dedim. Hazırlandım, gidiyorum. Gözlüğümü de takmamışım. Gidelim bakalım. Kahvaltımızı yapalım. Hava bugün güzel. Yine belki böyle kahvaltıdan sonra hemen deniz faslı yapabiliriz. Çünkü bu saatlerde deniz çok dingin ve çok temiz oluyor. Dalgasız oluyor. Dün akşama doğru gittiğimizde bayağı bir dalga vardı. Şimdi gideyim. Bizimkiler hazırlamıştır gerçi ama ben de kendime ufak bir tabak yapayım. Çok aç değilim. Kahvaltımızı yapalım. Hazır mı? Hazırlamışlar. Evet, hışımamı da giydim. Şimdi gidiyoruz yine yüzmeye. Kahvaltımızı yaptık güzelce. Çim kokusu var. Çimleri şey yapıyor, küçültüyor. Ne oluyordu? Uzayanları kısaltıyor. Evet, çim kısaltma. Bir meyve tabağı gelmişti. O tabağı da almaya gelmediler. Bırakayım dedim şimdi. Kollukları unutmuşlar. Ben şimdi yeniden gidip kollukları alıp geleceğim. Hiç de gözüm görmemiş kollukları ya. Aldılar diye düşündüğüm için direkt kollukları alıp gelivereyim bari. Şu şeylerin arasından gideyim. Yeşilliklerin. İncir ağacı var burada. Bayağı bir büyük hem de. Allah'tan bungalov yakın da. Arkadaşlar, Instagram'dan da çok fazla soru gelmiş. Kaldığınız yer nasıl, iyi mi, güzel mi diye. Ben memnunum. Benlik bir problem yok. Bana temiz geldi. Gayet de iyi. Yarım pansiyon bir yer. Sabah akşam yemeği var. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği var.
Yani böyle 5 yıldızlı bir otel konforu beklemeyin tabii ki. Ama mesela Sapanca'da falan bungalovlar kiralıyorsunuz. Günlüğü 5000 lira, 6000 lira. Ne yemek var ne bir şey, sadece önünde havuzu var. Bu bildiğiniz bungalovlar gibi. Ama burada gerçekten ailenizle birlikte sabah akşam yemeği fiyatları bana çok makul geldi. Yani abartı değil. Gayet normal. Bungalovların içi de temiz geldi bana. Birkaç kişi işte ben gittim orada hiç memnun kalmadım, temizlik anlayışınız nasıl falan filan. Biraz böyle hadsizce konuşma geçti. Yani bu benim tercihim, bu benim düşüncem. Kesinlikle reklam veya işbirliği gibi bir durum da olmadı. Memnun kalmasam direkt kaldığım yeri de söylemezdim. Çok soran olduğu için memnun kaldınız mı diye. Yani bu benim düşüncem. Herkes de saygı duymalı. Sen beğenmedin, beğenmedin, bir daha da gelmezsin yani. Neyse ben bir kolu alıp gidivereyim. Şimdi denize gireceğim. Şu makyajlarımı bir sileyim.
Merhabalar, ben de geldim.
Hoş geldin. Efendim?
Yani size bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu denizde yüzmeyi öğrendim yani. Çok güzel.
Maşallah sana.
Ya deniz o kadar güzel ki size gelmenizi tavsiye ederim. 4 saatlik yola uygun.
Efendim? Ne yapıyor?
Ele atıyor, bana atıyor.
Aa.
Efendim?
Şimdi güneş kremini de süreyim. Ay. Ay. Biraz etkili bir krem bu. Ay suratıma bak. Çünkü tenim yanmaya direkt müsait. Ben bunu bir süreyim de öyle geleyim. Evet. Denizden sonra şimdi birazcık gezmeye gideceğiz.
Anne.
Efendim?
Nerede?
Nerede? Baban gelirse inşallah.
Ses geliyor anne.
Ses mi geliyor? Gelsin aşkım.
Anne.
Efendim?
Sesleri
Şöyle gölgenin altına geçeyim. Birazcık makyaj yaptım.
Sesi mi geliyor anne?
Evet.
Oradan.
Yüzüme ben hiç fondöten kullanmıyorum. Sadece güneş kremi var. Aa bak göz altıma bile sürmemişim. Şimdi girip sürsem mi acaba?
Anne.
Birazcık koyulaşmış.
Anne.
Efendim?
Nerede gezmeye?
Şimdi inşallah oğlum baban gelirse gideceğiz. Bakalım ya. Kaz Dağları'na gitmeyi planlıyoruz. Efendim. Bakayım aşkım. Kim yaptı onu? Tabii, tabii, tabii.
Anne.
İftira atmaya çok meyilli.
Anne.
Efendim.
Örtü yaptı.
Örtü yapmış. Aa, İftira atıcı kimse bulamayınca örtüyü attı.
Örtü. Anne. Anne.
Efendim. Efendim aşkım.
Örtü yaptı.
Örtü yapmış. Vay bak. <gasps> Görüyor musun sen bu örtünün yaptığını?
Anne.
Canım.
Öğretmenim beni bekliyor.
Tamam, seni bekliyor. Bugün böyle leoparlı bir elbise giydim. Şapkacığımı değiştirdim. Siyah birazcık böyle önüme önüme geliyor. Rahatsız ediyor beni. Şu gözlüğümü de şöyle takıvereyim. Şapkayı şöyle.
Anne.
Efendim.
Baksana.
Tamam anneciğim. Hadi baban da gelsin şimdi. Biz de çıkalım.
Anne.
Eymen tek kalacak. Eymen gelmek istemiyor bizimle. Tek başına takılacakmış beyefendi. Hadi bakalım. Gidelim. Gezmek için birazcık geç saate kaldığımız için biz de merkeze inelim, bir yemek yiyelim dedik. Şeref şapka yakıştı.
Vallahi.
Vallahi yakıştı. Yiğit Ali ile beraber geldik. Eymen gelmek istemedi. Ona devamlı fotoğraf çektiriyormuş. Öyle diyor. Ama gelmek istemiyordu. Yorgun da herhalde, değil mi Şeref?
Yatıyordur o şimdi.
Aynen. Bugün gerçekten sıcakmış ya.
En iyisini yapıyor ya.
Vallahi bunaldım. Birazcık bunaldım. Şimdi bir yer var. Şurada tostçuymuş. Ayvalık tostu yiyelim diyoruz. İnşallah güzeldir. Ay şapkam uçtu. Allah. <laughs> Şeref. Sonunda şapkam uçtu. Bir önceki şapkamı da nerede uçurmuştum? Teknede. Tekne turu yaparken uçmuştu. Şu boynundan ipli olanlar var ama onlar da bence pek iyi durmuyor. Tasma gibi geliyor bana onlar da. Evet. Şurası böyle biraz bir donuk geldi bana ya. Sana da öyle geldi mi?
Yani bilmediğimiz için herhalde.
Olabilir. Mantıklı.
Güzel.
Hı hı.
Ama yok, biz Akdenizciyiz ya, ben bunu anladım.
Aynen.
Ya ben buradan mesela bir ev alsam bir sezon sonra satarım.
Muğla. Muğla tarafı da güzel.
Muğla'dan da alsam orada otururum mesela.
Doğru. Efendim oğlum.
Muğla tarafı iyi.
Ne?
Muğla, Akdeniz. Fatma.
Tamam. Aynen aynen bence.
O bölgeler iyi. Ya ben şeyi sevmiyorum. Mesela İstanbul'da yaşıyoruz ya.
Evet.
Zaten kışın, kış sezonu İstanbul sezonu diyoruz yani.
Evet.
Zaten orada biz de Türk'üz, yanlış anlamayın da. Orada Türklere hizmet veriyoruz.
Evet.
Gidiyoruz, geliyoruz Altınoluk'a yine Türklere <laughs>
Efendim? Aynen öyle. Ne aşkım? Çok yorulmuş Şeref.
Aa bak, günlük Fatma.
Ha.
Görüyor musun?
Evet. Giderken buradan bir şeyler alalım ya. Güzel yere benziyor. Manda.
Manda sütüne onu ayrı şey yapacaksın. Yoğurt, manda yoğurdu.
Aa, değil mi?
Giderken alalım vallahi buradan. He?
Olur, alalım. Yiğit Ali, acıktın mı? Vallahi demek ki seni de bırakmamız gerekiyormuş. Şurada bir tostçu var. Oraya bir bakalım. Sonra sonra geldik bir yere.
Hı?
Bir Ayvalık tostu sipariş verdik.
Eymen'le yatardım.
İnşallah güzel olur.
Hı?
Yani şuranın gölgesini birazcık fazla yapmış.
Sen hep arabaya bindin uyudun.
Neyse, sorun yok.
Hı?
Bugün hava çok sıcak değil mi?
Bayağı sıcak.
Bayağı bir sıcak.
Hı.
Şurası da şöyle sahil.
Ne istiyorsun?
Altınoluk kordon olarak geçiyormuş.
Ama o şey normal içki o.
Yemekten sonra oraya gideriz, biraz yürürüz.
Yani çocuklar için değil o.
Bakalım.
Büyükler için.
Ay.
Yok o da içemez. Ancak babalar içer. Anladın mı?
Şimdi biraz.
Anladın? Anlatabildim mi? Hı. Sen nasıl yapabiliyorsun? Ama bunu yanlış yaptın.
Eyvallah.
Şöyle. Bu böyle, bu böyle, bu böyle. Bak, bak, bak.
Antalya'yı aratmadı yani sıcaklığıyla.
Şöyle mi? Şöyle.
2 gün önce yağmur yağıyordu.
Böyle mi iyi?
Şimdi sıcak.
İyi tabii bak.
Anlamadım yani. Ne yapıyorsun? O ne?
Böyle. Böyle değil. Böyle mi?
Bir şey deniyorlar ama anlamadım. Kalp mi yapmaya çalışıyorsun? Öyle mi?
Yok be.
Böyle yap bakayım. Kalp yap.
Onu yapabiliyor zaten de.
Şöyle.
O ne?
Böyle. Hı.
Hı?
Şey yapalım, yemekten sonra dondurma da alalım. Dondurma yiyelim mi?
Dışarıda açık dondurma var.
Ama ben mavi.
Mavi istiyorsun, tamam. Kendine geldin mi? Merhaba. Konuş bakayım arkadaşlarla. Konuşsana. Konuşsana. Sen neden bu kadar yakışıklısın? Bak bak bak. Kalp yap bakayım, bak kalp yap. Kalp yaptığını görsün. <laughs> Yapma öyle.
Burnunu aldım.
İşte.
Arkadaşlar bugün 4 var.
Evet. Ne varmış bugün?
Bak 4.
Nerede? Yoruldun mu sen bugün? Ne oldu ayağına? Kaşınıyor mu?
Hayır bir şey battı.
Hey, ay ay ay.
Değil. Ne?
Ayvalık tostu geldi.
Hı hı, ya seviyorsun.
İçi gayet dolgun. Bakalım söylendiği kadar güzel miymiş?
Anne.
Sence nasıl Şeref ilk izlenim?
Anne.
Güzel görünüyor mu?
Anne. Ben sosisi
Daha yemedim ki.
<laughs> Ben de yedim.
çok seviyorum. Ben
Ha?
Aa, Yiğit'e koparmış.
sosisi çok seviyorum.
Afiyet olsun aşkım. Ye bakayım. Güzel mi? Afiyet olsun. Bakalım yiyelim nasılmış.
Şöyle mi çevireyim?
Anne.
Çevir bakalım nasılmış.
Yönü, ağzımın yönü bu taraf.
Anne.
<laughs> Ha bebeğim.
Anne. Ben sorumu istiyorum.
<laughs> O neymiş? Afiyet olsun.
Anne ben sorumu istiyorum.
Tamam. Babası suyunu verir misin Yiğit eline? Ben de yiyeyim bakalım.
Anne.
Güzel mi?
Anne. Anne. Anne.
Afiyet olsun aşkım.
Anne şaka yaptım.
Tamam. Ayvalık tostumuzu yedik. Lezzet olarak normal. Yani öyle çok herhalde tam yeri olmadığı içindir. Ayvalık'ta yememiz lazım herhalde Şeref. Ayvalık tostu.
Burası Altınoluk ya.
Evet, Altınoluk tostu.
Bana şey gibi geldi Ayvalık tostu.
Kumru mu?
Kumru var ya. Kumru gibi geldi.
Evet.
Yani hani tamam ona göre güzel ama Ayvalık tostu bence bu değil.
Bence de. Etrafı tam
Zaten yol üstü bulacağız o zaman.
aynen. Etrafı tam çekemiyorum. İnsanlar denize giriyor. Rahatsızlık vermeyelim. Normal bildiğin Kadıköy sahili.
Vallahi burası Kadıköy o şey var ya Moda.
Evet evet. Oraya çok benzettim.
Taşlı.
Aynen.
Taşlı sahil. Yani çok büyütmeye gerek yok.
<laughs>
<laughs> Sadece aradaki fark oradaki yarım elbiseliler, burada mayolular. Aynı şey.
Aynen öyle, bu kadar.
Farkımız bu yani.
Evet.
Biz gidelim bungalovumuza, çekirdeğimizi alalım. Çitleyelim Şero. Dinlenelim.
Ege, Akdeniz bize kalsın.
Evet.
Baba.
Ha.
Burada birkaç fotoğraf çekinelim. Kombinimiz boşa gitmesin.
Ha, oraya gideceğiz şimdi. Oraya gideceğiz şimdi.
Oradan da bungalovumuza gidelim. Biraz dinlenelim. Suya bakarız. Su iyiyse denize girebilir miyiz ki? Girer miyiz?
Ben daha girmem bugün.
Girmez misin?
Anne ben de bilmem.
Sabah güzel. Sabah 9 ile 12 arası.
Tamam, Yiğit de girmiyor. Şeref, biz arabayı bulabilecek miyiz lan? <laughs> Emin misin?
Bulurum canım oğlum.
Ben bir unuttum gibi.
Anne.
Canım.
Şey.
Hadi bir dondurma yiyelim, sonra gidelim.
Anne.
Dondurmamızı da yedik. Otelimize geldik yeniden. Şimdi eve geçeceğiz. Orada belki kapının önünde otururuz biraz ya da sahile gideriz artık modumuza göre. Bugün de böyle geçer. Akşam yemeğimizi yeriz derken belki yine bir MasterChef izleriz odamızda. Böyle bir gün geçirmiş oluruz. Dinlenmeyle geçiyor. Ama müşteriler var ya nasıl arıyor. Neredesiniz? İşte bugün gelmek istiyoruz. Kapalı izlediğimde nasıl yani? Sanki bizim hiç gezmeye hakkımız yokmuş gibi. Gibi. Ay, ay. Yiğit Ali hala dondurmasını bitirmedi. Baktım ayağına.
Bunda bir şey var mı siyah bir şey?
Yo. Ha şey var, o kutular var ya. Yazılar.
Şengül abla.
Onlar.
Bak ayağıma.
Selam kızlar. Hava ne kadar güzel. Uyuduk, dinlendik çocuklarla birlikte. Yüzümü gözümü her şeyi sildim. Efendim aşkım.
Ben oradan atladım.
Aferin oğlum. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Yemek saati geldi. İyi yorgunluğumu attım ya. Yiğit Ali de var ya hiç yerinde durmuyor. Yiğit Ali'cim ama şey o zeytin.
Anne. O ne?
Zeytine zarar verme aşkım, olur mu?
Sana vermişim.
Aferin sana. Bak işte. Terliğini ters giymişsin, düzelt.
Düşmem.
Düzeltmezsen düzeltme. <laughs> Şimdi yemeğimizi yiyelim. Yine sahilde otururuz, bir çay içeriz. Ondan sonra geliriz yerimize yine. Ay böyle bir mayışmışım anlatamam ya. Gündüz hava o kadar soğuktu ki, ay şey sıcaktı ki. Şimdi de bir o kadar serin. Biraz hava dengesiz ama yani güzel.
Ve köfte yemeye gidiyoruz.
Evet. Bakalım bugünkü menüde ne var? Çok fazla yemek seçeneği yok
Aferin.
Sence köfte mi var tavuk mu?
burada.
<laughs>
Bilmiyorum ki.
He?
İnşallah tavuk.
Bence köfte var.
Bakacağız artık.
Hı? Tavuk biraz pahalı ya. <laughs> Köfte daha uygun.
Bakacağız. Şeref sende. 5 yıldızlı otele götüreydin. Her çeşit olaydı canım.
Vallahi bunda yıldız yoktu dedim, herhalde 7 yıldız.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Neyse bakalım. Misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş.
Elimdeki sodaları da dışarıdan BİM'den aldım. Yanlış anlamayın. <laughs>
Ay Allah'tan
Fatma seni Kıbrıs'a bir götüreyim de.
sen buldun burayı yani. Allah'tan ben bulmadım.
Allah'tan ha. Yok ha.
Senin şehrinden Allah'a sığınırım.
Ya da abimi kırmayayım alayım dedim.
<laughs> Ya Şeref. Neyse biz bir yemeğe gidelim. Evet, yemeğimizi aldık.
Anne.
Afiyet olsun.
Anne.
Teşekkür ederim.
Efendim aşkım.
Ben oradan istiyorum.
Afiyet olsun.
Anne ben kelebek makarna istiyordum.
Kelebek mi? Yok artık. Eymen kardeşine getirebilir misin aşkım?
Ne istiyor?
Makarna istiyormuş.
Tamam benden yesin.
Tamam, babadan yer misin?
Nasıl?
Başka istiyorum. Abim de çiçek.
Babadan yiyorsan ama affedersin değil mi? Sen
Aha bak baba verdi.
Tamam bunu ye bir daha vereceğim. Tamam.
Hadi afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Sahilde birazcık dolaştık. İnanılmaz huzurluydu değil mi aşkım?
Evet.
Denizin sesi. Deniz yükselmiş ama gördün mü?
Evet.
Yüzdüğümüz iskeleden böyle bir yarım metre falan yükselmiş. Bayağı da dalga vardı. Ama denizin sesi çok huzurluydu. Geldik şimdi bungalovumuza.
Ay.
Ha?
Salıncakta sallandık. Yürüyüş yaptık. Oturduk.
Zeytin yeme ha.
Şimdi de geldik evimizin önüne. Böyle dışarıda güzel minderler var. Minderin üstüne oturduk.
Çekirdek yer misiniz?
Olur. Çekirdek çitleyeceğiz.
Yecu.
Ha.
Yecu.
Hı.
Çilek mi?
Sivaslı olmak.
Çilek mi?
Değil mi aşkım?
Güzel ama.
Eymen sen Sivaslı mısın, Mardinli misin?
Çilek yok.
Eskiden
Gelecek misin?
şu yarı, şura Mardin,
Hı.
Tamam git al gel.
Hı.
şurası ya Sivas'tı.
Bir al gel.
Evet. Şimdi
Şimdi
Tamam hadi.
komple ne?
sence?
Hı.
Söyledim ya, Mardin, Sivas.
Sivaslı oldun şimdi tamamen. Gördün mü?
İyi Fatmacığım Sivaslı zaten çocuk.
Ay. Yiğit Ali.
Hala onun şey mi?
Sen nerelisin?
Gel yanımıza gel, şuna söylesin. Yiğit hadi gel.
Sivas.
Sen nerelisin? <laughs> Fenerbahçeli.
Gel gel. Hayır hayır. Gel.
Kadıköylü.
Mardinli misin, Sivaslı mısın?
Orayı kapat, sinek girmesin.
Şurayı kapatsana şu şeyi.
Gel yanıma. Söyle. Arkadaşlara söyle.
Yok yok, gerek yok bir şey söylemesine.
Arkadaşlar ben Sivaslıyım.
Ha?
Ay Allah'ım, inanamıyorum.
Tamam şimdi oldu. Desene benim adım Yiğit zaten, anlamıyor musun?
Benim adım Yiğit.
Hı.
Yiğido.
Yiğit.
Yiğit.
Eymen şurayı kapat aşkım, sinek girmesin bebeğim.
Ay.
Hadi. Kardeşini ısırırlar sonra uğraşır dururuz.
Biz ne olacağız?
Baksana şurasını ısırmışlar, görüyor musun? Boynunu.
Isırsınlar bırak. Yesinler onu.
Gece böyle böyle kaşınıyor. Bugün kremini süreyim de.
Hı.
Baba.
Kremi iyi
Ha?
Bitirdim.
gelir.
Ha?
Bitirdim.
Bitirdim.
Baba, şeyi yemek ister misin?
Ha?
Üzüm bak.
Evet.
Bitirdim.
Üzüm mü oğlum bu?
Evet. Olmasın.
Zeytin o Eymen.
Bir şey.
Cennet Mahallesi'ne hoş geldin.
Anne, ben oradan yemiyorum. Baba, ben açayım mı?
Anne niye böyle
Yok, şu an film izliyoruz kendimizi.
Ciddi ciddi Oo.
Evet.
Ayan ailesi.
YouTube'da yayınlanınca izleriz.
Şeref.
Hı.
Şeref Bey biraz büyük duruyor herhalde.
Açsana.
Baksana, hayır, şu çocuğa bakar mısın?
Hangi çocuğa?
Şu sarı tişörtlü var ya.
Şu turunculu şöyle.
Kim o?
Şu.
Kim o?
Hı, evet.
Şu.
Kim o?
Evet.
Kim o?
O çocuk var ya, ne güzel çekirdekliyor.
Baba.
Çok iyi rol yapıyor değil mi?
Baba. Harbiden ya.
Bu diziyi kaçırmayalım. Biz artık bunu diziyi izleyelim.
Bu dizinin adı ne olsun?
Aynen.
Ay bu dizinin adı neydi biliyor musunuz?
Biliyorum.
Neydi?
Ayan Aras.
Aha, ver ver. Ben açayım.
Neyse biz sohbetimize devam edelim.
Açamadım ben.
Umarım videomuzu bu saate kadar, bu dakikaya kadar izlemişsinizdir.
Oha. Güzel bir sohbet olur. Baba.
Beğenip like atarsanız, düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim.
İzlemişsinizdir. Bir şey. Oha. Koptu.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Anne bak. Bakın.
Kalın sağlıcakla.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Ay dur dur. Eğer beğenmezseniz sizi çekirdek çitler gibi çitlerim ha.
Hı. <laughs> Eymen ya.
Bay bay.
İyi akşamlar. Yiğit gel sen de göster kendini.
Şöyle mi oldu şimdi? Tehdit var, ısrar yok. <laughs>
<laughs> Bay bay.
Hayır, Yiğit Ali de el sallayacak. El salla bakayım aşkım. El salla, el salla, el salla.
Hı.
Öptüm sizleri.
Görüşürüz.